Gül Hatun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün beraber fırında sütlaç yapalım. Yarım su bardağı pirinci iki su bardağı su ilave edelim. Ocağa alıp suyunu çekene kadar pişirelim. Daha sonra beş su bardağı süt ilave edelim. Ben günlük süt kullandım. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. İsterseniz paket süt de kullanabilirsiniz. Ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir su bardağı şeker ilave ettim. Şekerim eriyene kadar karıştırarak pişirdim. Daha sonra bir tasta iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, yarım su bardağı da süt koydum. Karıştırıp yedirdikten sonra ocakta kaynayan pirincimi sütlacıma ilave ettim. Bir üç dakikada bu şekilde kaynattım. Suyun koyulaşmasını sağladım. Daha sonra fırın taslarımı koydum. Tam altı tabak çıktı benim bu ölçülerde. Fırın tepsisini aldıktan sonra yarıya kadar su koydum. Fırının en üst gözünde üzeri kızarana kadar iki yüz derecede pişirdim. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.